Milli İstihbarat Teşkilatı özel koleksiyonunda yer alan resmi istihbarat belgelerinin bir bölümünü paylaştı. Milli İstihbarat Teşkilatı kuruma ait 1920-1948 yılları arasından bir dizi belgeyi internet sayfasında kamuoyuna sundu. Özel koleksiyon içerisinde yer alan ve en eskisi 1920 tarihli olan 17 belge MİT'in resmi internet sitesinde ziyaretçilerin erişimine açıldı. MİT'in yayınladığı belgeler arasında Adana ve Mersin'de 1920'li yıllarda konsolosluklar ile maske kuruluşlar bünyesinde çalışan yabancılar hakkında Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti tarafından derlenen detaylı bilgi ve bu yabancıların faaliyetlerinin deşifresine yönelik çalışmalar yer alıyor. İstiklal Harbi'nin şiddetle devam ettiği günlerde Karakol Cemiyeti'ne girerek kapanmasında rol oynayan Kemalistlere ve Mustafa Kemal Paşa'ya yaklaşmayı başaran ancak sonunda Hint asıllı bir İngiliz casusu olduğu tespit edilen Mustafa Sağır hakkındaki 1921 tarihli belgenin Osmanlıca yazılmış orijinal hali de sitede sergileniyor. Belgeler arasında Rebecca Kod adlı Dilber Cavidan isimli kadın casusa ilişkin çift hilal simgesiyle damgalanan 1921 tarihli acil ibareli rapor. Yine Mart 1921 tarihli Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Riyaseti Celisesine yani Genelkurmay Başkanlığı'na gönderilen Yavuz Grubu mühürlü belge, Felah grubundan 1922'de Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Riyaseti Celilesine gönderilen çift hilal mühürlü yazı da yayınlanan belgeler arasında bulunuyor. Teşkilatın internet sitesinde ayrıca MAH'a bağlı Kurmay Albay Şükrü Ali Bey'in tayin edildiğine ve kararname hükümlerinin yürütülmesinde başvekilin sorumlu olduğuna dair Başvekil İsmet İnönü ve Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasını taşıyan 25 Aralık 1926 tarihli kararname de yer alıyor. İcra Vekilleri Heyeti'nin 19 Aralık 1926 tarihli mahrem kararnamesi ile kurulan MAH Teşkilatı Riyasetine Erkan-ı Harbiye'de vazifeli Şükrü Ali Bey'in tayin edildiği ve bu tebliğin başvekalet tarafından ilgili kurumlara ve Şükrü Ali Bey'e yapıldığına dair 27 Aralık 1926 tarihli belge de sitedeki raporlar içerisinde bulunuyor. Ankara Merkezi Bölge Amirliğinden Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti Celilesine 1 Mart 1927'de zata mahsustur, yani kişiye özel gizlilik derecesiyle gönderilen Şubat ayı faaliyet raporu MİT'in internet sayfasında yayınlanıyor. MİT'in sayfasında İstanbul Bölge Amirliği'nin Milli Emniyet Hizmeti Riyaset Aliyesi'ne gönderdiği 31 Mart 1928 tarihli raporda Sovyet yazarı Maxim Gorki'nin ünlü romanı Ana'nın film olarak İstanbul'da gösterime girdiği ve bu eserin kuvvetli bir komünizm propagandası olabileceği konusunda görüşleri içeren istihbari belge de dikkati çekiyor. MAH'ın kuruluş yıllarında savunma bakımından mesaisinin bir bölümünü oluşturan hilafetin geri gelmesine yönelik faaliyetlerine dair Kürt-Türk İade-i Hilafet Komitesi Teşkilatı adıyla oluşturulan istihbari şemanın da yer aldığı belgeler arasında İzmir'e yeni gelen Fransa konsolosunun yazdığı bir askeri raporun parçalarının sobadan alınıp bir araya getirilerek içeriğinin deşifre edilmesine dair İzmir Merkezi Amirliği'nin 4 Temmuz 1932 tarihli yazısı da bulunuyor. Söz konusu belgenin birleştirildikten sonraki Fransızca orijinal halinin yanı sıra Türkçe olan metin raporu da yine teşkilatın internet sitesinde yayınlanan belgeler arasında yer alıyor. Halide Edip Adıvar'ı takip talebine red. Dahiliye Vekaletine bağlı Emniyet Umum Müdürlüğü'nün 1935'te kısa süreliğine Türkiye'ye gelen Halide Edip Adıvar hakkındaki bilgi talebi ve MAH Reis Vekili Naci Perkel'in bu talebe ilişkin biz casus takip ediyoruz. Rauf, Halide olsa olsa rejime karşı olabilirler, peşlerine düşmedik ki sözlerinden oluşan ter kenarı da bu belgeler arasında bulunuyor. Yayınlanan belgeler arasında MAH'ın Hatay'ın ana vatana katılması çabalarına Fransızların önceliklerinin Tunus, Cezayir ve Fas olduğu, gerekirse İskenderun'dan çekilecekleri yönünde istihbarat elde ederek katkı sağladığına ilişkin 16 Haziran 1938 tarihi raporlar da dikkati çekiyor. Öte yandan sitede gazeteci gibi davranan MAH mensubunun 2. Dünya Savaşı'ndan kısa süre önce Türkiye'ye gelen Alman Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'a yaklaşarak hakkında tuttuğu Nisan 1939 tarihli raporda öne çıkıyor. Söz konusu raporda şu ifadeler yer alıyor. Alman Propaganda Nazırı Goebbels'ın İstanbul'a gelmesi münasebetiyle memurlarımızdan Turan'a vazife verilmiştir. Bir gazeteci gibi kendisini gösteren bu arkadaşın verdiği rapor bilgisi olmak üzere takdim kılınmıştır. Deniz yollarındaki kip hakkındaki bilgi merkezin daha evvel tespit ettiği vaziyeti kuvvetlendirmektedir. Arz eylerim. MİT'in resmi internet sitesinde özel koleksiyon sekmesi başlığı altında yer alan belgeler kısmında yayınlanan son raporda ise 1948'de MAH Reisi Naci Perkel imzalı şüpheli görülen bir kişiye ilişkin Ankara Bölge Amirliği'ne gönderilen talimatta bulunuyor. Milli İstihbarat Teşkilatı çeşitli yıllarda kullandığı ve başka ülke istihbaratları tarafından da kullanılan, aralarında dinleme cihazlarının da bulunduğu birçok aygıtın fotoğraflarını da paylaştı. Milli İstihbarat Teşkilatı gizli takiplerde ve casuslara karşı kullanılan tarihi cihazları sergiledi. İlk kez halkın bilgisine sunulan cihazlar arasında gizli kameralı robot kravatlar, ayak topuklarına gömülü gizli ses kayıt cihazları, tuğlalara gizlenmiş kameralar yer aldı. İstihbarat tarihi boyunca kullanılan yöntemlerden biri olan filme alınmış doküman görüntüsünü gizleme metodu MİT tarafından 1970'li yıllarda gizli haberleşmelerde kullanılmıştır. Kart üzerinde bulunan söz konusu şifreli metinler bir büyüteç yardımıyla okunabilecek kadar küçük şekilde monte edilir ve şifre ancak kimyasal bir çözelti kullanıldığında görünür hale gelir. 1965 yılında gizli dinleme amacıyla kullanılan ve Avrupa'daki Büyükelçilik binasında ele geçirilen diyafon. Morse haberleşmesinde kullanılan maniple cihazları genellikle uzak mesafelere ulaştırılmak istenen bilgiyi elektrik ya da radyo sinyalleri aracılığıyla iletmeyi sağlamıştır. Daktilo tuk takımlı ve kulaklık bu cihazlar 1979 yılının sonlarına kadar kullanılmıştır. Testaş FT 0606 Türkiye'de üretilen ilk kripto cihazı açısından büyük önem taşımaktadır. MİT tarafından 1985-1995 yılları arasında Telem cihazlarıyla birlikte kullanılmış ve en güvenilir kripto cihazı olarak istihbarat tarihinde yerini almıştır. 1965-1980 yılları arasında kullanılan robot kravat, broş görünümü ve 1,5 santim çapındaki bir kamera sayesinde operasyonlarda görüntü almayı sağlıyordu. Muhtelif operasyonlarda kullanılan nesneler ihracat yoluyla ya da doğrudan hedeflere ulaştırılarak istihbarat tarihinde oldukça sık tercih edilmiştir. Bu örnekte sabun ve taş gizli mesajlaşmada kullanılmıştır. 1967-1989 yılları arasında topuğuna gizlenmiş dinlenme cihazları dönemin en çok kullanılan ancak riskli sayılan yöntemlerinden biriydi. Sigara paketlerine yerleştirilen telsiz vericiler 2000'li yılların başından beri muhtelif operasyonlarda kullanılmıştır. Bu yöntem birçok operasyonda başarılı sonuçlar sağlamıştır. 15 Temmuz 2016'da FETÖ tarafından gerçekleştirilen darbe girişiminde Kobra helikopterinden MİT Müsteşarlığı Yeni Mahalle yerleşkesi Güney Nizamiye hedef alınarak 20 milim çapında harp başlıklı kovan.